Herkese selam. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Roblox'ta teklif savaşları oynayacağız. Hemen videomuza geçelim isterseniz.
Evet Abdiş, bu oyun nasıl bir oyun? Ne yapıyoruz?
Yani burada başka bir yerlere gidip eşyaları satın alıyoruz ve kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz ona bakıyoruz. Hani, hani televizyonlarda oluyor ya, onun oyun versiyonunu yapmışlar.
Ha, kendimiz alıp kendi dükkanımıza falan da satıyoruz yani.
Ha evet.
Ha, anladım.
Şu anda benim dükkan şu taraf.
Güzelmiş.
Abi ben teklif savaşlarına giriyorum.
Tamam, ben de bir tane üc-
İlkine giriyorum.
hı, ücretsiz.
Katıldım.
Gerekli iki yüz elli, yedi yüz elli gereken.
Kâr ederim ben buradan ha.
Tamam. Buna katılalım. İlk baştakine katıldım.
Ben de ilk başta teklif.
Hmm,
Ben izin vermem ya.
ben de verdim. yüz yirmi beş kim ya?
Yes, aldım ben. Ha, buradan da kâr ederim.
Ha, kazandım ve bir teklif verdim, hemen aldım.
Kâr edeceğim ben buradan.
Gayet iyi. Hmm, balta on sekiz dolar bu. Muhtemelen on dört. Neyse. yetmiş beş. Ver teklif ver.
Teşekkürler, yine aldım abi.
Bakalım alıyor mu? Aldım. Bu depoyu da aldım. Ver yüz dolar.
Gitsin ya, zaten ben iki tane yer aldım. <laughs>
Daha fazla teklif veremiyorum galiba.
Çünkü paran yok.
Yo, aslında iki yüz seksen dört dolarım var da. Bakalım. yüz dolar harcadık.
Benim yerim.
İyi, yüz dolar harcadım. iki yüz dokuz dolar kazandım.
Ben de kâr ettim.
Burasını da ya, gene iyi. Buradan da kar.
Yine kâr ettim.
Bir dükkan daha mı almış? üç dükkan ne ara aldım ben?
E, baltayı al.
Güzel. Şunu al. Bir de aynen bunu al.
Koy.
Onaylayalım.
Şuraya koy.
Şöyle yapalım.
Sattım.
Şimdi dükkana girelim ve aldığımız eşyaları satalım. Şuraya koyalım. Bunu koyalım. Bir de bunu.
Abi aynı yere girelim mi? Dur, senin yanına geliyorum.
Gel, almak istersen de var yani.
Ne var?
İşte ne token gibi şeyler var. Bir tane de peluş tavşan.
<laughs> Oo, bende balta var ve saç kurutma <laughs> makinesi var. Aa, bu mu? Bakayım.
Almak ister misin?
Bakayım.
E,
Hmm. Tamam, kabul ettim. Teşekkür ediyorum satın aldığın için.
bunu da satın alacağım.
Onu da mı alacaksın?
Evet, birazcık düşük vereceğim ama.
Bak, aa, bu olmaz oğlum.
O zaman birazcık yüksek, birazcık yüksek vereyim.
Çok düşük veriyor.
Benim param gidiyor. Abi sen de benden alabilirsin ha.
Tamam, kabul ettim.
Abi gel sen de benden al.
Bizim de paramız olsun. Tamam, bakayım.
Gel sen de.
Senin dükkanına bakalım. Güzel bir şey yoksa almam ha.
Gel. Var, balta var, saç kurutma makinesi var abi. Aa, hızlı koşmaya bastım.
Burası senin yerine.
Evet.
Bakalım.
Baltayla kesersin bir yerini falan.
Ha, bir müşteri var zaten burada senin.
Ya ablacığım sana satmayacağım lütfen. Kaç lira veriyorsun abla?
<laughs>
<laughs> Hangisini almak istersin? Ya abla gider misin lütfen? Kaç lira vereceksin ama?
Hmm. Buna çok vermem ama bu dolar.
Kabul.
Ee,
Kaç, kaç dolar ki?
baltanın zaten fiyatı on dokuz dolar. Hadi ben sana yirmi beş dolar veriyorum. yirmi beş dolara sat bana.
Kabul.
Eyvallah. Ne?
Aa, üzgün. Aa.
Ha, bana sattın ona satmadın diye.
<laughs> Evet.
Şuna gene aynı ucuz olana katılalım bakalım.
Niye verdim ki bu kadar ya?
Hmm, aa, bir tane hazine haritası gibi bir şey var be. Ben de vereyim bir teklif.
Bunu alırım ben de.
Ver bana ver. Hazine haritası gibi bir şey var. Alayım ben onu.
Teklif. Teklif.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bu ne? beş dolar. Hmm. Hadi bir yetmiş beş.
Kesin zarar ettim ya.
Hadi bir yüz dolar teklif verelim.
Ne bu?
Eğer kimse teklif vermiyor. Ben alıyorum bütün depoları. Ne güzel. Burada ne var? Çöp kovası ne kadardır? Ee, ne bileyim buraya yetmiş beş. Yok ya, buraya teklif vermeyeceğim ben.
Abi ben iki depo aldım, kesin zarar ettim ha. Zarar.
Bakalım bu depo ne kadar ediyormuş. Gene her türlü yüz doları geçiyor da.
Kâr etmişim. <laughs> Kâr ettim abi. Çok fazla kâr ettim hatta.
Eh, bu depo bakalım. Benim aldığım depo. Yine yetmiş bir dolar kar yaptık. İkinci depodan.
İyi, bundan da iyi. Neyse, bir tavşanla bir kaplumbağa alalım.
Abi benim ben fakir evden çıktım. Zengin eve taşındım.
Şimdi burada gene satalım o eşyaları. Dur şöyle. Şunu satalım. Bunu satalım. Buraya da baltayı koyalım. Belki biri almaya gelir. Şimdi hemen e, yedi yüz elli dolar gerekiyor. Buraya katılalım.
Abi nereden alıyorduk? Nereden masa koyuyorduk falan?
Nerede? Burada.
Heh, tamam. Teşekkürler.
Hmm. Çok etmez ya bura.
Koydum.
O iki yüze bunlar çok veriyor. Ben başka depoyu kullanacağım. Başka bir depoda bakalım. O burası güzel gibi.
Ha.
Ben buraya hemen vereyim teklif. Verdim. Bir daha verdim. Salın bana, bana salın. Almayın. Evet. Aldım. Çok güzel.
Abi hangi depodasın sen?
Çok güzel.
Orada mısın?
Bu depoya bakalım.
Kâr edeceksin abi.
Hmm. Yok bu depo. Ah, sandık var aslında. Ver. Ver teklif ver. Oha, beş yüz dolar teklif verdim be.
Paran ne kadar ki? <laughs>
Dur. Yapacak bir şey yok. Bu ticaret. Ticarette böyle şeyler olur. Bakalım.
Abi kazıklandığın gibi kazıklanmışsın sen.
Yok be, üç yüz, üç yüz vermişim. Burası ne kadar? iki yüz elli vermişim buraya. dört yüz. Oo, gayet iyi ha. Gayet iyi.
Ben burayı alayım ya. Ben burayı alırım. Hadi.
Ha, benim aldığım depolar vallahi çok daha güzel ha.
Yolla.
Şimdi ne alalım? Şunu. Ah, bir tane aldım be.
Teşekkür, teşekkür. Teşekkür ederim.
O bin elli üç çok güzel.
Hmm. Ben buraya pek vermeyeceğim.
Göster bakalım. Bir tane sandık buldum. O sandığı da
Teklif, teklif.
burada açabiliyormuşuz. Hemen bakalım. Ya inşallah para mara veya san-, şey mücevher falan çıkar.
Vuş. Sen hangi yerdesin ki abi?
Kilidi açalım. Bunu. He, bir buçuk dakikayı açacakmış. Tamam. Bir şeye daha gidelim. Yine buna katılalım.
Abi sen, abi katılmasana. Benim yerime bir bak.
Bunu yaptıktan sonra hemen geleceğim senin yerine de.
Bas buna.
Hemen. Ha.
Yani
Aa abi ben bıçak satıyorum.
ne bileyim, buraya çok gözüm tutmadı. Ben buna teklif vermeyeceğim.
Evet.
Kanca manca var. Bence bu depo güzel değil zaten.
Tamam.
Bu depoda neler varmış? kırk altı dolar.
Sattım gitti.
Hmm. Bir verelim teklif.
Oo, oo, oo. Teşekkür ederim. Abi. Bana gelmen lazım abi.
Güzel, aldım. üç yüz elli. Hmm.
Abi. Hemen oradan bir şey al gel.
Bak burası da güzel gibi. Hop, verelim hemen teklif.
Koyayım bunu. Şuralara bir şey kalmadı.
Hop, bu depoyu da aldım. Çok güzel. Bence gene güzel bir kar yaptı.
Abi ben senin dükkandan bir şeyler alacağım. Abi
Oo, çok iyi. iki yüz dolar falan kar yaptık. İkinci depoyu da ben almış. İyi. Gene kar yapıyoruz ha.
ben hep hiç zarar yapmadım abi. Abi senin abi senin dükkan bomboş.
İlk depo da fena değilmiş de. Şu ikisini alalım. Bunları satarız. Şuraya gelelim. bin üç yüz doksan dokuz. Evet. Gene kârdayız.
Selamun aleyküm.
Merhaba.
Ne aldım bakayım?
Bak, bir boks eldivenim bir de Viking kaskım var. Bak bunlar en iyi malzemeden yapılma, biliyor musun? Bu boks eldiveni Muhammed Ali zamanında kullandı.
Bunlar bu
Hmm. elli beş dolar ne kardeşim? Muhammed Ali kullandı diyorum ben bunu.
<laughs> olmaz mı?
Hadi tanıdıksın diye, tanıdıksın diye sana veriyorum. Bir abi geldi, yok oldu birden.
<laughs> Çünkü ben satın alıyorum abi.
<laughs> Ondan mı?
<laughs> Abi e, e, abi Viking kaskını da satın aldım.
Neyse. Ya Viking kaskını başkasına satacağım. Onu da zamanında şey giymişti.
İptal.
O en ünlü Viking krallarından birinin.
Abi gel benim yerime.
Geliyorum. Senden daha önce gidiyorum. Burası mı be?
Evet.
Nasıl yaptım böyle? İki katlı falan.
İçeriye gel içeriye.
Oo.
Bak bıçak var.
Senin müşterilerin var. Kabul et bence, bunlara sat bunları.
Abi beraber nasıl gireceğiz ya?
Bilmiyorum, öyle bir şey yoktur herhalde.
Abi aynı anda basalım mı?
Tamam. Bir tane şu şeye e, yine aynen ikinciye.
Şunu. üç, iki, bir bastım.
Sen de bastın.
Evet aynı.
Aynen.
Abi ben sana bırakmam burasını.
Hmm. Burasını mı? Asıl ben sana bırakmam.
Teklif.
Ben de verdim. Sen üç yüz elli verdin. Ben bir daha veriyorum. Gene mi sen verdin?
Evet. <laughs>
Ben bir daha veriyorum. Ulan altı yüz çok fazla ya. Tamam, sen al burayı. Ama bu işte önemli olan taktik. Hı,
Aa, boks eldiveni var. Muhammed Ali'nin.
tamamdır.
Ben alırım bunu.
Alır mısın?
Teklif. Ya niye alamıyorum?
Bir daha ver.
Param bitti abi benim. <laughs>
<laughs> Ne oldu? İşte bu işlerde önemli olan taktik. İlk başta senin paranı bitirdim. Sonraki kasalar hep benim.
iki yüz param kaldı. Sen aldın.
Evet.
He.
Burada ne var? Ha.
Burasını alamaz. Alma bence abi.
Hmm. Fena değil. Ucuz bir şey alabiliyorsam alacağım. Evet, yüz yetmiş beş. Ver. iki yüz elliye alıyorum ben. Bırakın bana.
Ya abi niye ya? Abi.
Yapacak bir şey yok. iki yüz elliye bana verin lütfen. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Abi diğer depoda seni bitireceğim.
Hop. Kaç dolar? Bir kırk dört dolar bundan kâr ettik. Olsun. Bence bundan da güzel bir kâr ederiz. Edemez miyiz? Ederiz, ederiz. Ettik. Gene bir elli yetmiş dört dolar falan.
Abi bende de çekiç var. Torun çekici var.
Sen buraya beş yüz elliye aldın. Bakayım beş yüzü geçecek mi?
Zar etmişim.
<laughs> Zarar etti. Şimdi bununla matkapla bir de matkap alayım. Neden olmasın?
Şunu. Torun çekici nerede? Ben torun çekicini satacağım abi.
Dur, benim kasam açılmıştı. Evet. Kabul et hadi, bu adama satayım. elli yedi dolara. Şimdi buraya bunu koy. O açılan kasamıza bakalım. Bir de şimdiki kasamızı e, açtıralım. Hızlıca koş hemen.
Bunu koy. Muhammed senden aldım Muhammed Ali'nin kaskın box, box eldiveni.
Eldiveni mi?
Abi küçükten bir tane.
Bakalım ne çıkacak. Bir saniye. Hı. on bir mücevher, gayet güzel. Şimdi bu kasamızı da güvenli aç olarak verelim. Bir buçuk dakika.
Abi küçükten bir tane çekicim var, gel al.
Çekiç mi? Ne yapacağım ben çekici?
Torun çekici bak, yıldırım falan geliyor.
<laughs> O torun çekiciyse bir bakayım hemen. Ha, bu mu?
Bak torun çekici var. Heh, evet. Torun çekici.
Şimdi otuz dört dolarmış. Ben sana
Ablacığım kaç veriyorsun?
kırk beş dolar veriyorum. on dolar daha fazla.
Bakayım. Kabul ediyorum abla. Abi.
Abla mı?
Abi abi. Kabul et.
Teşekkürler. Ben gideyim bunu satayım şimdi. Ben şimdi şeye gittim. O kasa açılmış, ona bakacağım.
Abi nerede? Bakayım nerede?
Hadi bakalım ne ver? on dokuz. Çok güzel.
Abi bakayım nerede?
Şimdi upgrade'lerden de dükkanın hadi şu şunu da yükseltelim. Aynen. Benim dükkan da mı artık iki katlı oldu? Bakalım. Aynen. Benim de dükkan gelişti. Gayet güzel bir dükkanımız oldu.
Abi nerede senin dükkan?
Burada neyse gel ikimiz bir şeye daha girelim. Şu yedi yüz elli gerek trene.
Heh, tamam.
Katıldın değil mi sen de?
Katıldım.
Hadi bakalım.
Abi.
Aynen. Bakalım. Hmm. Çok bir şey etmez gibi bir öylesine teklif vereyim.
Teşekkürler.
Tamam, burayı sen al. Buraya bakalım.
Burası iyi para eder bence.
Fena görünmüyor. üç yüz veriyorum.
üç yüz elli veriyorum.
dört yüz veriyorum.
dört yüz elli veriyorum. <laughs>
Hmm. Burası yok ya, o kadar etmez. Abi burası da çok etmez ki. Ne biçim bir yer?
Teklif veriyorum. Lan yüz liram, yüz dolarım kalmış.
Ver. iki yüze ver bana. Her türlü bak, her türlü kârdayım. Aynen. Hatta kaç dolar kârdayım? Bir yüz altmış sekiz dolar kârdayım şu an. Bakalım senin aldığın yer ne kadar? dört yüz elli verdin.
Kâr ettim.
Etmedin. dört dolar zarar yaptın be.
Burasını kâr ettim ama.
Aynen burada ettin. Burada ne? yüz,
Bayağı para aldım.
yüz doksan beş dolar kar yaptın. Neredeyse iki yüz dolar kar yapacağım be. Utanmasa.
Aa,
Şunu ver, şunu ver.
bir de şunu.
Şunu ver.
Taşıma alanı iki. Ha, taşıma alanı yükseltmemiştim.
Abi
Tamam, onaylayalım bunları.
sattım. Sattım. Yeni şeyler geldi.
Senin oraya mı?
Evet. Abi şey geldi ya. E, neydi adı onun? Zehirden kurtarma maskesi var ya.
He.
İşte ondan geldi ve Noob geldi.
Hmm. Şimdi bana bir şey lazım.
Abi ben geliyorum senden bir şey almaya.
Bu mu? Evet, onu buraya koyamam. Şunu şöyle taşıyalım, biraz uzakta dursun.
Burası mı senin yerin?
Bunu da aynı onun yanına şöyle koyalım. Şuraya da bir tane, hangisine sığar acaba? Buna mı? Zemin podyum o zaman. Buna sığar.
Hey abi bana bak.
Evet, buna oldu. Bunu da ee, şöyle köşeye bir yere koyalım. Ne kadar alıyorsun? elli ikiye. Dur dur, bir hareket etme. Hareket ediyorsun. Satayım mı sana? Çok mu istiyorsun panjuru?
Evet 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 evet. Müşteri geldi. Hayır.
Dur bakayım müşteri ne kadar karar verecek ona göre. Veriyor mu acaba? elli dolar. Sen iki dolar daha fazla vermiştin ya. Tamam hadi seni kabul ettim.
Yeah! Adını da alacağım. <laughs>
Ya odunu ben başkasına satacağım.
Bak çok.
Ya seni kıramıyorum ya. Sana vereyim hadi.
<laughs> Zengin oldu.
Evet, bu videodan bu kadar. Bu videoda e, yeni şey dolap depolara gittik. Güzel eşyalar aldık ve iyi bir kar da yaptık. E, bu videoyu beğendiyseniz beğenebilir, yorum atabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.